Sayın vatandaşlarım, ben Ankara'da oturan sade bir vatandaşım. Aslen Ankaralı olmamakla birlikte Ankara'mızın suyunu vatandaşa nasıl yedirdiklerini, nasıl içirdiklerini göstermek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz elimdeki alet suyun içerisindeki metali ölçen bir alettir. İyi sularda 0,50, diğer metal içeren sularda ise yüksek değerler elde etmektedir. Biz iyi bir su içmek istiyorsak 0,50 su bareminde içmemiz gerekiyor. Bu elimizdeki gördüğümüz diğer cihazımız da elektroliz cihazı. Bu da içerisinde metal olan sularda tabii ki kaynamayı arttıracaktır, metali açığa çıkartacaktır. Şimdi bize, vatandaşa, çocuklarımıza ne gibi bir su içirdiklerini ve neler yaptıklarını göstermek istiyoruz. Bu Ankara'nın suyu. Koyduk. Ankara'nın suyunu koyuyoruz bu tarafa. Buraya bir çilek koyduk. Buraya da iyi bir su koyuyoruz. Markasını sakladık reklam olmaması amacıyla. Onu da koyuyoruz. Sakın vatandaşlarım kanmayın. Size suyunuzu getirdik diyenlere inanmayın. Şimdi iyi bir suyun kaç olduğunu gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi 00 okunan bu sayıyı iyi suyumuzun içine koyuyoruz. Ve iyi suyun 0,11 olduğunu sanıyorum okuyabiliyorsunuz. 0,11, 0,10. İyi içilebilen bir su 0,50 değerinde olması gerekiyor. Bu su içilebilir bir sudur. Şimdi çıkartıyoruz. Sallıyoruz. Sıfırlandı gördüğünüz gibi. Şimdi şehir suyumuzu içtiğimiz çoluğumuza çocuğumuza iyi diye verilen belediye suyunun değerini ölçüyoruz. 740 olduğunu görüyorsunuz. 740. Son derece tehlikeli. Şimdi neden tehlikeli? Bakacağız. Kapatıyoruz. Şimdi elektroliz cihazımızı takıyoruz. Bu taktığımız cihazı çilek olan iyi su, diğeri ise bildiğiniz gibi şehir suyu. İşte size facianın kendisi. Yalancılara inanmayın. Ankara'nın suyu berbattır. Bu insanların ölümüne neden olur. Kendinizi kandırtmayın. Bunun hesabını sorun. Vatandaş olarak soruyorum.
Gördüğünüz gibi elektroliz devam ediyor. Bu berbat su burada duruyor. Melih Gökçek bunu aldı, içti. Doktora gitsin çünkü sağlığı şu andan itibaren tehlikede. Milleti kandırdığı için kendisini mahkemeye vereceğim. Aha. Melih Gökçek bu siyah suyu içti. Millete hiçbir şey yok. Ben de içiyorum, siz de için dedi. Azıcık adam olsaydın da bizim milleti böyle kandırmasaydın. Ulan Müslümanım diye geçiniyorsun. Aha be bak bakalım bunun neresi doğrudur? Ulan azıcık bilimden anladık da aha bunu böyle keşfettik. Aha kapattım şimdi, yoksa sigortası atacak. Bu kadar adi bir şey yani. Temizliyoruz. Bunları göstereceğiz. Buyurun. Buyurun Melih Bey, bu sizin içtiğiniz su. Vatandaşa için dediniz. Bu da bizim evimizde içtiğimiz parayla aldığımız su.
Çeneyi ne yapacağız?
Ya buraya çek bakayım bunu bak. Çek tepeden çek. Ha bak. Şimdi de karıştıralım. Bunun ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu vatandaş görsün. Hı. Gör bakayım onu. Bak, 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 bak. Nasıl çökeliyor, nasıl pisleniyor. İşte pislik bu. Bunu içirdiler bize. Vatandaş bu suyu içmeyin, kullanmayın. Tehlikeli. Kızılırmağı sizin göğsünüze döküyorlar, içinize döküyorlar, çocuklarınıza satıyorlar. Buyurun.